Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu bu seri boyunca aldığım arabalar diyelim. Çok alamadım. bir, iki, beş, altı tane araba almışım. Şimdi bak, pardon, altı tane fazla aldım da şimdi açılmamışlara bakalım hemen. Hemen başta böyle bir Ford Mustang'imiz var. Ön detay. Şöyle. Arka detaylarımız da böyle. Bu Ford Mustang birinci arabamız. İkinci arabamıza geçelim. Böyle bir araba da ben bunu çok beğenmedim. Şöyle arkadan da bakın. Çok beğenmedim. Almamın nedenini bilmiyorum. Şöyle böyle Fast and Furious. Çok beğenmedim. Aldım işte. Böyle bir tane Honda'mız var. yetmiş üç model Honda'mız. Böyle alt görünüşü, ön detay, üst detay, arka detay. Bu da Formula Egen üç. Arka detay, ön detay, alt detay da böyle. Bu Formula McLaren'ın değil mi? Aynen McLaren'mış. Bu da Fast and Furious yine aynı şekilde Premium. Böyle bir arabamız var. Neymiş? bin dokuz yüz yetmiş Custom Pyramid Road Runner. Şöyle arka detay, ön detay, pardon şimdi ön detay, yan detay, alt detay, detay. Bu arabamızda Koenigsegg G G R X mi öyle bir şey aynen. Böyle Koenigsegg G G R X. Şöyle arka detay, ön detay, üst detay, o da alt detay. Sizce arkadaşlar arabalarım güzel midir? Yorumlara bekliyorum. Güle güle.